Merhaba, ben Astrolog Demet Baltacı. Bugün 12 Temmuz Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün Ay, sosyal, hareketli, dışa dönük, yaratıcı Kova burcunda ilerliyor. Bugün özellikle grup çalışmalarına, arkadaşlıklara, evrensel konulara ve sosyal kavramlara daha fazla ilgimiz artabilir. Sabah ve öğle saatlerinde Ay İkizler Burcu'ndaki Venüs'e güzel bir hava üçgeni oluşturacak. Bu saatlerde iletişim trafiği artarken keyif aldığımız konularla ilgilenebiliriz. Entelektüel paylaşımlar, eğitimle ilgili konular, ticari aktiviteler, sosyal etkinlikler için öğle saatleri çok verimli olabilir. İkizler, terazi ve kovalar özellikle bu olumlu etkiyi değerlendirebilir. Akşam saatlerinde ise Ay, Aslan Burcu'ndaki Merkür'le karşıt açı yapacak. Zihnimiz çok hareketli olabilir. Ancak Ay-Merkür karşıtlığı duygularımızla düşüncelerimiz arasında bazı çatışmalar yaratabilir. Bu durumda ilişkilerde inatlaşmalara, bazı iletişim sorunlarına, anlaşmazlıklara yol açabilir. Hatta bazı sakarlıklara, kazalara da açık olabiliriz. Gece saatlerinde dikkat etmekte fayda var. Özellikle sabit burçlar Kova, Aslan, Boğa ve Akrepler bu etkiyi daha güçlü hissedebilir.